Merhaba arkadaşlar, bugün size basıp kanka. Merhaba arkadaşlar, bugün size Wolfteam videosu karşınızdayım. Arkadaşlar yine yanlışlıkla video gitti. Özür dilerim size şey yaptığımız için. Vallahi billahi tillah yanandır. Kanka bak ne oynayacağım. Kanka vereyim mi? Kanka bak.
Verme.
Ölmüyor ki. Harbi. Amına kodum. Kanka gel buraya bir kanka, gel şuraya.
Oy.
Kanka gel şuraya. Kanka gel şuraya be. Kanka gel şuraya. Gel lan şuraya.
Efendim?
Gel şuraya.
Ne var?
Kanka bekle, al şunu. Amına kodum.
Siktir git ya.
<laughs> Amına kodum. Kafadan yer mi?
Bence bir tane taklaya.
Ne var? Kanka oğlum hepsi takladı kanka. Selahattin Neo çıktı. Oğlum nereden? Ananı bacını sonu sopunu. İkisi de Selahattin lan. Sel Selahattin Neo.
Salak değil. <laughs>
Dararara. It's the one in our be a. Dararara. Ananı bacını ya. Yedi silahını ne edeyim ben sana? Kemal kanka vereyim mi kanka bu ateş olanı?
Yok kanka, yok, gerek yok.
Kanka adamın kanka bana Merve ver. Senin kanka sen bir öl kanka, senin Merve'ni alacağım.
Teşekkür ederim. Darara. Kanka onların evine bir şey atacağım ben.
Al. Ya envanteriyle sokayım ya.
He. Kanka sen. Arkadaşlar direkt şey söylüyoruz.
Bak bak adam odadan çıktı nasıl neden biliyor musun?
Neden?
Envanter hilesi var ya, A H H yasaklı eşya kullandınız dedi mesela adam orada.
He.
Ondan dolayı adam odadan atıldı.
Hıa. Baba bizim çocuklar da okulda var diyor. Hıa.
Efe benim amına koyayım.
Hıa. Hıa. Ya bir siktir git. Hıa. Kanka ultimate ver bana.
Ultimate'im yok şu anda.
Kanka bu adam da hack. Ultimate ver lan. Öl bana ultimate ver. Arkadaşlar Kemal bizim çağırdı bu arada. Arkadaşlar yeni videolar gelecek, merak etmeyin. Kaç gündür video gelmiyor kanka. Bunu eski kanalıma atacağım. Eski kanalıma atmayacağım arkadaşlar. Efe oyunda kal Efe, oy Efe oyunda kanalıma atacağım. İzleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Harbiden de benim Efe oyunda diye bir kanalım var.
Ama
İnanmıyorsan inanma. Aman koydum. Hile ya galiba. Lan arkadaşlar gördünüz mü? Lag oldu. Abi Kemal hiçbir şey yapmadı. Direkt adam yedi.
hayır ben takla attım adamı.
Ha kanka ben görmedim ama değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar video burada bitsin. Buradan devam edeceğiz. Yok video burada bitmesin arkadaşlar. Daha devam ederim. Çünkü on dakikalık bir video olacak bu. Hile mi?
İyi. Efe ölmemeye özen göster kanka, ölme ya. Ya ölme dedim, anında öldü ya.
Kafa yer mi oç? Arkadaşlar da video kaydedebilirsin diyor adam.
Lan eşeğe bak. Eşek kurusu vurma. Kanka bana yardım edebilir misin Kemal? Kemal yardım et, çok az canım var. Kemal yardım et oğlum. Kemal insan bir yardım eder, Allah senin belanı versin.
Amına koyayım, canım az benim de, ne yapayım?
Pikachu diye bir sağa sola yaran.
Arkanda yalnız, dikkat et.
Senin yüzünden iyi. Kanka adam ekmeği.
Abi.
Abi o zaman niye adam taklacı kurtağımız? Galiba kanka o da video çekiyor. Tanıtım videosu çekiyor.
Hadi bir kişi daha öldürürsek kazanıyoruz Efe ve kazandık.
Bunun adamı ben vuracaktım. Kanka birlikte vurmadık artık. Neyse arkadaşlar video burada bitsin. Buradan devam edeceğiz. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Diğer videoda hoşçakalın. Seviyoruz. Hoşçakalın.